Arkadaşlar merhaba. Bu videomuzda bir fazlı yarım kontrollü köprü doğrultuculara yönelik bir simülasyon çalışması yapacağız. Başlangıçta şunu hemen belirteyim. Bu simülasyon çalışmasını yaparken bu konunun size daha önce canlı yayın derslerinde anlatıldığını, sizin bunları dinlediğinizi, Uğur hocamızın hazırlayıp sisteme yüklediği konu anlatım videolarını izlediğinizi kabul ederek simülasyon çalışmalarını ya da bu videoyu hazırlıyorum. Dolayısıyla konu baştan detaylı bir şekilde anlatılmayacak. Sadece temel bir hatırlatma mahiyetinde birazdan bir topolojiyi inceleyeceğiz. Ondan sonra simülasyonları çeşitli durumlar için simülasyonları inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak arkadaşlar hatırlayacağınız gibi bu yarım kontrollü köprü doğrultucuda bakın üst kolda T bir T üç tristörleri var anahtarlama elemanı olarak. Alt kolda ise D iki ve D dört diyotları var. Şuradan e, gösterelim. T bir T üç tristörlerimiz üst kolda kontrollü anahtarlama elemanlarımız. Alt kolda da D iki D dört kontrolsüz anahtarlama elemanı olarak diyotlarımız var. Sadece üst kolda kontrollü anahtarlama elemanı olduğu için e, bu topoloji yarım kontrollü olarak adlandırılıyordu. Bunu derste e, konuşmuştuk. Şimdi pozitif alternansta arkadaşlar e, hatırlayacağınız gibi e, T bir ve D iki diyotlarının V A K'ları pozitif. Dolayısıyla iletim yönünde kutuplanmış olacaklar. Ve eğer T bir tristörü tetiklenir ise e, iletime girecektir pozitif alternansta. Benzer şekilde e, negatif alternansta da e, T üç, T dört e, anahtarlama elemanları çalışıyor olacak. Burada omega t'nin çeşitli durumlarına göre e, bu devrenin eşdeğerinin neye dönüşeceğini inceleyelim. E, şu devremizi veya şu şeklin üzerinden anlatmaya çalışayım arkadaşlar. Şimdi burada T bir tristörünün e, omega t eşittir alfa anında arkadaşlar tetiklendiğini e, kabul ediyoruz. Tetikleme işareti alfa anında uygulanmış. Bunu birazdan simülasyonda göreceğiz. Alfa anında T bir tetiklendiğinde D iki zaten bu esnada iletim yönünde kutuplanmış durumda. Dolayısıyla devremizin eşdeğer e, hali, eşdeğer devresi bu olacaktır. Bir numaralı de eşdeğer devre olacaktır. Burada baktığımızda V kaynak gerilimi R L yükünü besliyor T bir ve D iki anahtarlama elemanları üzerinden. Bu durumda devreden akan akım, ki bunu da I T bir D iki omega T olarak yazmışız. Yani T bir D iki diyot akımlarının ifadesi olarak verilmiş. Bunun ifadesi şurada veriliyor. Bu derste bunu e, bu ifadenin nereden geldiğini e, defalarca konuştuk. Burada bakarsanız V kaynak var. V kaynak eşittir. Kirchhoff gerilim yasasını uygulayın. V kaynak eşittir L çarpı D I bölü D T artı R çarpı I T idi. Şimdi devre pi anına kadar böyle çalışacaktı arkadaşlar. Pi anına geldiğimizde, yani omega t eşittir pi olduğunda arkadaşlar, e, şuradan herhangi birinden göstereyim. Omega t eşittir pi anına geldiğimizde D iki diyodu artık kesim yönünde e, kutuplanmış olacak. Başka bir ifadeyle V A K'sı negatif olacak. Fakat bu esnada henüz T bir D iki üzerinden, dolayısıyla yük üzerinden akan akımımız henüz sıfır olmamış olacak. Dolayısıyla burada bu yük akımının akacağı alternatif bir yol lazım ki veya alternatif bir yolun olması lazım ki D iki iletimden çıkabilsin. Eğer alternatif bir yol yoksa D iki iletimden çıkamaz. Şimdi baktığımızda bu devrede, bu topolojide arkadaşlar, şuraya bir tekrar geri dönecek olursak V A K omega t eşittir pi anından itibaren D dört diyodunun V A K'sı pozitif olacak. Dolayısıyla D dört diyodu iletim yönünde kutuplanmış olacaktı. D dört diyodu iletim yönünde kutuplanır ise o zaman bizim devremizin, bu topolojimizin eşdeğeri şuna dönüşmüş olacak. D dört, T bir, L ve R, yani yük üzerinden şöyle bir eşdeğer devre oluşacak. Onu da şurada göstermeye çalıştım arkadaşlar. Burada T bir yükümüz ve D dört diyodu üzerinden bir devre oluşacak. Şimdi bu devre, yani bu şu eşdeğer devre nereye kadar çalışacak? Burada iki durum söz konusu. Bir, eğer yük akımı kesintili ise omega t eşittir theta bir anına kadar çalışacak. Yani e, şurada göstermeye çalışıldığı gibi arkadaşlar, bakın şurası theta anı. Ben buradaki teta'yı şurada ifade ederken theta bir olarak yazdım. E, özellikle biraz sonra neden böyle yazdığımı e, konuşacağız simülasyon üzerinde. İkinci durumda ise yük akımı kesintisiz ise. Eğer yük akımı kesintisiz ise bu şu demek. T üç tristörü tetiklenene kadar T bir D dört üzerinden akan yük akımı sıfıra ulaşmıyor. Ve T üç tristörünün tetiklenme anına geldiğimizde ki T üç tristörünün tetikleme anı da e, Pi artı alfa. Biz omega t eşittir alfa anında T biri tetikliyor isek pi artı alfa anında da, dolayısıyla yani yüz seksen derece e, faz farkı oluşturarak, faz kayması oluşturarak pi artı alfa anında da T üç tristörümüzü tetikleyeceğiz. T üç tristörü tetiklendiği anda ki Pi'den omega t Pi'den büyük olduğu andan itibaren T üç tristörü iletim yönünde zaten kutuplanmıştı. Bir tetikleme işaretine ihtiyacı var iletime geçmesi için. O tetikleme işareti de pi artı alfa anında uygulanmış olacak. Birazdan simülasyonda göreceğiz bunları. Tetiklendiği anda şimdi eşdeğer devremiz e, kaynak, T üç tristörü, yük ve D dörtten oluşuyor. Burada da yine bakın T üç T dört akım denkleminin e, ifadesini görüyorsunuz. Tabi burada bu ifade verirken arkadaşlar e, bir faz farkının olduğuna dikkat edelim. E, burada karmaşıklık olmasın diye o faz farkını belirtmedik. Devre omega t eşittir iki pi anına kadar da, onu da şuradan göstereyim. Bakın omega t eşittir iki pi anına kadar da e, yük akımı T üç ve D dört anahtarlama elemanları üzerinden akacak. Omega t eşittir iki pi anına geldiğimizde bu sefer D dört diyodu kesim yönünde kutuplanmış olacak. D iki diyodu iletim yönünde kutuplanmış olacak. Bu durumda da D dört devreden çıkıp D iki devreye, yani iletime girecek. Dolayısıyla devremizin eşdeğer e, modeli veya eşdeğer devresi şurada gösterildiği gibi olacak. Bakın burada arkadaşlar iki ve dört ile belirttiğim devrenin çalışma modeline bakarsanız burada yükün uçları anahtarlama elemanları üzerinden kısa devredilmiş durumda. Dolayısıyla bu çalışma modlarında, yani iki ile dört çalışma modunda yükün uçlarındaki gerilim sıfır olacaktır. Ve bu esnada, yani iki ile dört numaralı modlarda yük akımının ifadesi C çarpı, ki burada C iki diye yazmışız, C iki çarpı E üzeri eksi omega t e, ya da E üzeri eksi A T, daha genel bir ifadeyle söylemiş olayım, şeklinde olacaktır. Şimdi arkadaşlar devrenin çalışmasını kısaca bir özetlemiş olduk. Ee, bizim canlı yayında kullandığımız e, parametreler için bir simülasyon yapalım. Bakın orada e, L değeri iki milihenry'ymiş. R de bir ohm olarak alınmıştı. Buna göre e, simülasyonumuzu yapacağız. O parametre değerleri e, Şurada e, girilmiş. Şurayı düzelteyim. Bu bir sonraki durum için kalmış. iki milihenry, R bir ohm. Şebeke frekansımız elli. E, gerilimimiz iki yüz yirmi kök iki. Etkin değeri iki yüz yirmi. Ve tetikleme açısı da şu an yüz yirmi derece olarak verilmiş. Bakın ders notlarında da biraz önce görülen ders notlarında da şurada bir hesaplama var. Bu hesaplamanın sonucunda biz hani yük akımı kesintili mi kesintisiz mi buradan görebiliyoruz. T bir D dört e, tristör ve diyot anahtar akımı eğer sıfırdan küçükse veya sıfıra yakın, çok yakın bir değerse o zaman yük akımı kesintili. Eğer sıfırdan büyükse, ki esasında burada sıfırdan kastedilen sıfıra yakın olmak holding akımını temsil ediyor esasında. Çünkü hiçbir zaman mutlak sıfır olmayacaktır orası bu denklem. Bunu bir çalıştıralım arkadaşlar. Şimdi baktım çalıştırdık. Diyor ki e, omega t eşittir pi artı alfa anında e, T bir D dörtten, ki o da şurada, omega t eşittir pi artı alfa anında, yani şu anda e, T bir D dörtten üç nokta yaklaşık yirmi beş, üç nokta yirmi beş amper bir akım akacak. Bu demek bu akım değeri holding akımından büyük. Dolayısıyla o zaman bizim devremiz e, sürekli akım modunda çalışıyor olacak. Şimdi açalım. E, şu devre değerlerini bir çalıştıralım. Aslında çalıştırmışız tekrar. Simülasyonu bir yapalım arkadaşlar ve simülasyon sonuçlarına beraber bir yorumlayalım. Şimdi arkadaşlar simülasyon bitti. Şu scope ekranını açtık. Bunun üzerinden konuşacağız ama önce size bir konuda e, açıklama yapayım, bir bilgi vermiş olalım. Şimdi ben e, bir önceki videomuzda e, daha sonra izlerken şöyle bir şeyin göstermemin faydalı olacağını düşündüm. Öyle küçük bir şey hazırladık. Şimdi bakın biz e, devreyi incelerken hep e, bağımsız değişkenimizi omega t olarak alıyoruz. Bunun neden omega t kullandığımızı izah etmiştik. Fakat bu simülasyon çalışmaları e, simülasyon zaman domeninde çalışıyor. Bağımsız değişkenimiz orada t. İkisi arasındaki ilişkiyi bir daha bir hatırlatmak istedim. elli hertz e, şebeke frekansı için. Bakın iki pi dediğimiz şey bizim periyodumuz. elli hertzlik bir şebeke için veya elli hertzlik bir işaret için de periyot yirmi milisaniyedir. Burada o değeri görüyorsunuz. Benzer şekilde pi'nin karşılığı zaman domeninde elli hertz için sıfır nokta sıfır bir ya da on milisaniye. Diğer değerleri buradan görüyorsunuz. Dolayısıyla simülasyonları incelerken bu değerlerinin farkında olarak arkadaşlar simülasyonlara bakalım. Onu da yine bir hatırlatma olarak sizinle paylaşayım.
Şu devremizi, şu scope ekranımızı bir açalım. Şunu tekrar bir büyütelim. Bakın tetikleme açımız yüz yirmi derece idi. Şurada alfa derece yüz yirmi. Dolayısıyla bu alfa yüz yirmi derece T bir tristörü için yüz yirmi derece. T üç tristörü içinse bu yüz seksen derece faz farkı. Alfa derece iki. Alfa derece ikiyi de istiyorsanız şuraya hemen e, Simulink MATLAB'de yazdıralım. Bakın o da üç yüz derece, yani yüz seksen derece faz farkı. Şimdi şu osiloskop ekranında, scope ekranında T bir tristörüne uygulan, uygulanan tetikleme pulse'ini görüyorsunuz. Şurada kırmızı renkli olan T üç tristörünün tetikleme pulse'i. E, scope ekranlarının hemen üstünde takip ederseniz arkadaşlar işaretin e, ne olduğu e, belirtilmiş. Burada T bir tetikleme işareti, T bir tristör akımı, T üç tristör tetikleme şeklinde devam ediyor. Baktığınızda e, omega t eşittir sıfır anı veya t eşittir sıfır anı şurası. sıfır anında bir tetikleme işareti gelmediği için T bir tristöründen akım akışı söz konusu değil. Başlangıçta. Şurada yüz yirmi derece anında ya da omega t eşittir iki pi bölü üç anında tetikleme işaretimiz gelmiş ve T bir tristöründen akım akmaya başlamış. Şimdi T bir tristöründen akan akım, şuraya alayım şunu. Şu topolojiyle beraber bir kez daha bunu gözlemleyelim arkadaşlar. Şunu da şuraya alayım. Bakın <clears throat> omega t eşittir pi anından itibaren T bir ve D iki diyodundan akım akacak dedik. Dikkat edin, şurası T bir tristörü, şu da D iki diyot akımı. Bakarsanız aynı anda akım akmaya başlıyor. Devre nereye kadar böyle çalışacaktı? Devre pi anına kadar böyle çalışacaktı. Bakın şu omega t eşittir pi anı. Başka bir ifadeyle <clears throat> t eşittir sıfır nokta sıfır bir zaman domeninde on milisaniye anı. T bir ve D iki diyodundan akım akıyor. Sonra ne oluyordu arkadaşlar? Pi anından itibaren, bakın pi anından itibaren dedik ki D iki diyodu iletimden çıkacak. D dört diyodu iletime girecek ve yükün uçları T bir D dört üzerinden kısa devre olacak. Şimdi buraya bakarsanız arkadaşlar T bir tristöründen akım akmaya devam ediyor. Ama D iki bakın iletimden çıkmış. D iki diyodundan pi anından itibaren bir akım akışı söz konusu değil. Bu akım nereden akmaya başlamış yük akımı? D dört diyodu üzerinden akmaya başlamış. Devre nereye kadar böyle çalışacaktı? İki ihtimal vardı. Birinci durum e, kesintili, ikinci durum kesintisiz. Şu an kesintisiz e, akım durumunu inceliyoruz. Biraz önce onu gördük. E, Az sonra daha detaylı olarak göstereceğim ben size. E, Pi artı alfa anına kadar, bakın şurası pi artı alfa anını temsil ediyor. T üç tristörünün tetiklendiği an burası. T üç tristörü tetiklendiğinde bu sefer bizim devremiz şurada üç numaralı eşdeğer devreye dönüşecekti. T üç ve D dörtten akım akmaya başlayacaktı. Yine dikkat edin, pi artı alfa anından itibaren T üç tristöründen akım akmaya başlıyor ve bu akımın benzer şekilde D dört diyodu üzerinden devam ediyor. Bu nereye kadar bu devre çalışacaktı arkadaşlar? Bu devre omega t eşittir iki pi anına kadar. Başka bir ifadeyle t eşittir yirmi milisaniye. Şuraya mouse'u takip etmeye çalışın arkadaşlar. Şu noktaya kadar böyle çalışacaktı. Ki bakarsanız iki pi anında D dört diyodu iletimden çıkıyor. D iki diyodu iletime giriyor. D iki diyodu iletime girdiğinde bu sefer yükümüz T üç ve D iki üzerinden kısa devre olmuş olacak ve <clears throat> D dört diyodu devreden çıkmış. Bakın burada bir akım akışı kesilmiş. Nereden akım akmaya başlamış? D iki diyodundan. Bu süreç benzer şekilde şurası iki pi artı alfa anı, başka bir ifadeyle alfa anına geri dönmüş oluyoruz. Periyodik olarak devam edecek bu işlem. iki pi artı alfa anında T bir tekrar tetikleniyor. T bir tekrar tetiklenince o zaman biz şu dört numaralı eşdeğer devreden bir numaralı eşdeğer devreye dönüyoruz çalışma modu olarak ve bu süreç bu şekilde e, devam edecek. Periyodik olarak bu süreç e, işleyecek. Şimdi arkadaşlar tetikleme işaretleri ile beraber e, anahtarlama elemanları üzerinden akan akım e, dalga şekillerini gördük. Bir de şuradaki e, skopumuza bakalım. Burada yine anahtarlama akımlarını görüyoruz. Ama buna ilave yük akımını, kaynak akımını, yük gerilimini ve kaynak gerilimini görüyoruz arkadaşlar. Burada e, hangi dalga şeklinin neyi ifade ettiğini tekrar e, söyleyeyim. E, skoplar üzerindeki ifadelerden takip edebilirsiniz. Şimdi bakın şu yük akımı e, dalga şekli. Burada mavi renkli olan kalın çizgi yük akımını ifade ediyor. Biraz daha ince olan, görece olarak ince ve kırmızı renkli olan da e, şebeke ya da kaynak akımını ifade ediyor. Onu da şurada bakın e, ölçmüşüz ve bir go to bloğuna bağlı. Şurada e, kaynaktan çekilen akım dalga şeklini görüyoruz. Şimdi biz biraz önce hesap yaptığımızda e, T bir D dört diyodundan akan akımın omega t eşittir pi alfa anındaki değerini üç nokta iki yüz kırk sekiz amper olarak hesapladık. Dolayısıyla yük akımının sürekli olduğunu e, ifade ettik.
Şimdi şuradaki yük akımına bakarsınız sanki burası sıfıra gidiyor gibi de o sizi e, şurasının yüz amper olduğunu hatırlatırım. Dolayısıyla burası e, sıfır değil. Onu şöyle istiyorsanız bir zoom yapalım. Daha yakından baktığımızda o akım değerinin sıfır olmadığını göreceksiniz. Bakın şurayı açtım şimdi. E, bu yük akımının e, ve kaynak akımının grafiği. Mavi renkli olan yük akımıydı dedik. Şurası bakın pi artı alfa anı. Orayı biraz daha büyüteyim. Bakın biraz daha büyüttüğümde zaten şu akımın sıfıra gitmediğini, hatta o şuradaki üç nokta iki yüz kırk sekiz değerini biraz daha ben size yakından göstermeye çalışayım. Şöyle biraz daha zoomlarsak bakın şurası iki amper, üç amper. Burası da yaklaşık üç nokta yirmi beş amper gibi bir kaynak akımı var, pardon yük akımı var. Omega t eşittir pi artı alfa anında ya da iki pi artı alfa anında. Yük gerilimini yorumlayalım arkadaşlar. Bazen bu simülasyon videolarında bazı grafikleri yorumlamasını atlayabiliriz. Onları arkadaşlar siz kendiniz de yapabilirsiniz. Bakın şimdi biz şurada mavi renkli olan yük gerilimi, kırmızı renkli olan da anlaşılacağı üzere kaynak ya da şebeke gerilimimiz. Şimdi şuraya alayım. İkisini beraber yan yana koyarsam diğer skopla daha rahat belki görebiliriz. Şöyle koyduk. Bakın omega t eşittir alfa anında tetiklemişiz ve e, yükümüzden akım akmaya başlamış. Şunu şöyle yapayım. Zoomlamayalım yanlışlıkla. Bakın e, alfa anında e, yükten akım akmaya başlıyor. Dolayısıyla yükün uçlarında bir gerilim düşümü var. Omega t eşittir pi anına geldiğimizde bakın yükün uçlarındaki gerilim düşümü sıfır. Şu mavi renkli çizgiyi takip ederseniz gerilim düşümü sıfır. Ama yükün üzerinden bir akım akıyor. Gerilim düşümü sıfır. Neden? Çünkü omega t eşittir pi anından omega t eşittir pi artı alfa anına kadar, pi'den pi artı alfa anına kadar devremizin çalışması nasıl olacaktı? Şurada iki numaralı eşdeğer devre şeklinde olacaktı. Dolayısıyla burada baktığımızda e, yükün uçları T bir D dört üzerinden kısa devre edilmiş durumda. Dolayısıyla biz yükün uçlarında bir gerilim düşümü göremeyiz. Uçlar çünkü kısa devre edilmiş durumda T bir D dört tarafından. Dolayısıyla burada yükün uçlarında bir gerilim düşümü yok. Pi artı alfa anına geldiğimizde devre şu üç numaralı çalışma moduna geçecekti. Burada T üç ve D dört üzerinden e, yükü besliyorduk ve yükün uçlarında dikkat ederseniz yine şebeke gerilimini göreceğiz. Bakın şebeke gerilimi ama negatif alternanstayız arkadaşlar. Onu şuradan dikkat edin. Ee, şu negatif alternansta T üç ve T dört iletimde olduğu için biz yükün uçlarında eksi V şebekeyi görüyor olacağız. Dolayısıyla burada da E, yükün uçlarında yine e, iki pi anına kadar eksi şebeke gerilimini görüyoruz. Veya şebeke gerilim tersini görüyoruz başka bir ifadeyle. iki pi anına geldiğimizde yükün uçlarındaki gerilim bakın yine kısa devre olmuş. Çünkü devrenin çalışması dört numaralı eşdeğer devreye dönüşmüş. Şimdi şu ekrandan da bir kısaca bahsedeyim arkadaşlar. Burada neyi görüyoruz? Burada bakın şebeke akımının etkin değerini veya kaynak akımının etkin değerini görüyorsunuz hesaplanmış. Yük akımının etkin değerini, ortalama değerini görüyoruz. Benzer şekilde yük geriliminin etkin ve ortalama değerini görüyoruz. Tristör akımı, T bir tristör akımı ve D iki diyot akımının benzer şekilde etkin ve ortalama değerleri burada hesaplanmış arkadaşlar. Bunlar hangi durum içindi? Bu işlemler L'nin iki milihenry, R'nin bir olduğu, tetikleme açısının yüz yirmi derece olduğu durum içindi. Biz şimdi dünkü videoda L ve R sabit kalmıştı. Tetikleme açısını değiştirerek devrenin çalışma, çalışmasındaki değişiklikleri incelemiştik. Şimdi tersini yapalım. Tetikleme açısı alfa sabit kalsın. L'yi değiştirelim arkadaşlar. Evet, şimdi bakın L değiştirdim. L'yi sıfır virgül beş milihenry yaptım. Yine notlardaki değerler bunlar arkadaşlar. Tetikleme açısı yüz yirmi derece kaldı. Şimdi şuraya dikkat etmenizi istiyorum arkadaşlar. Bakın burada e, bu yeni değerler için, daha doğrusu L'yi sıfır virgül beş yaptık sadece, değişiklik o. Başka bir değişiklik yapmadık. T bir D dört e, anahtarlama elemanlarının e, üzerinden Pi artı alfa anında akan akımın değerini dikkat edin. Hesaplamalarda sıfır nokta dört tane sıfır yetmiş altı gibi bir değer hesapladık. Bakın derste de hep söylüyorduk ki C çarpı E üzeri eksi A T şeklindeki bir işaretin sıfıra gitmesi, sıfır değerine ulaşması ancak T eşittir sonsuzda olur. Dolayısıyla burada biz evet idealde sıfır diyoruz ama gerçekte bu e, holding akımının altına düşmesi bizim için e, önemli. Holding akımı da e, tristöre ya da diyotun e, yapısına bağlı olarak e, birkaç miliamperden e, birkaç on miliampere kadar gidebileceğini söylemiştik. Şimdi bakın buradaki bu e, kaç oluyor? on, yüz, bin, on bin, yüz binde yedi herhalde. Yanlış yapmadıysam. E, bu holding akımının akımından çok küçük bir değer. Dolayısıyla bizim e, bu değere baktığımızda yük akımının kesintili olacağını söyleyebiliriz. Şimdi simülasyonumuzu bu durum için yapalım ve yük akımının değerini tekrar bir inceleyelim.
Evet, simülasyon tamamlandı. Şimdi şöyle bir şu scope ekranımızı bir açalım. Şu an burada bakacağımız şey arkadaşlar sadece yük akımı veya diyot akımlarına da bakabiliriz benzer şekilde. Çünkü oradan da yorumlayabiliriz. Şimdi şuradan scope alalım. Bakın yük akımı burada mavi renkle işaret etmiştik. Bakın yük akımının şurada sıfıra gittiğini gözlemleyebiliyoruz. Şuraya bir parça zoom yapayım arkadaşlar. Bakın şurada burası sıfır nokta yüz on altıncı saniye olsun. Burada yük akımının sıfıra gittiğini, dolayısıyla devrenin kesintili çalışmaya gittiğini görüyoruz. Şurası daha önce konuştuk. Burası omega t eşittir pi anı. Buradaki teta değerimiz, teta şurası arkadaşlar. E, teta değerimiz pi'den doğal olarak büyük tabii ki. Bu değeri biraz daha açayım şöyle şurayı arkadaşlar. E, burada yük akımının bu durum için kesintili olduğunu görüyoruz. Evet. Simülasyon çalışmaları böylece tamamlanmış oldu arkadaşlar bu topoloji için. Şunu bir kez daha hatırlatayım arkadaşlar. Simülasyonları incelerken e, omega t ile t arasındaki ilişkiyi bir kez daha size göstermiş olayım. E, bir sonraki videomuz e, üç faz kontrolsüz yarım dalga doğrultuculara yönelik olacaktır.